Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yürüyüşe gitmek için hazırlanıyorum. Yani e, günde işte yaklaşık kırk dakika falan sabahları yürüyüş yapıyorum. Uzun zamandır yapıyorum ama kamerayı taşımaya çok üşendiğim için e, videoya çekmiyordum çok fazla. Ama artık e, bugün bir çekeyim dedim. Bu arada az önce pencereden baktım. Mina kreşiyle birlikte böyle arabalara binip bir yerlere gitti. Çocuğum aynı bana çekmiş. Hiç durmadan geziyor. Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmadan saat neredeyse dokuz buçuk olmuş. Gideyim. Yaklaşık kırk dakikalık, kırk beş dakikalık bir yürüyüş olacak. Daha fazla yürüyemiyorum. Canım sıkılıyor. <laughs> Tek başıma yürüyünce sohbet eden biri falan olsa uzun uzun yürürüm aslında. Ama e, öyle değil. Bugün bu arada video edit günüm. Bundan da bahsetmek istiyorum. Ee, bir kafeye gidip video editleyeceğim. Ee, ve gün içinde aslında ben size söylemedim. Durun bir <laughs> dakika. Söylemedim ama bir yemek kursuna başladım. Ee, yemek kursu için almam gereken malzemeler var. Mutfak önlüğü vesaire, not defteri vesaire alacağım. O yüzden çok heyecanlıyım. Onları almak için de dışarı çıkmış olacağız aynı zamanda. Gezmiş olacağız. Bir de yeni kıyafetler aldım. Size onları da göstereceğim. Evet, çenem düştü. Haydi yürüyüşe gidelim o zaman. Evet arkadaşlar, yürüyüşe başlayalı böyle kaç dakika olmuş? on iki dakika olmuş ve bir kilometreyi bitirmişim bu arada. Yürümeye devam ediyorum. Bu sırada da e, dinlediğim podcast'i de söyleyeyim size. Ortamlarda satılacak bilgiden Göbekli Tepe'nin e, sırlarını dinliyorum. Çok ilginç şeyler anlatıyor ve anlattıkça tüylerim diken diken oluyor. Benim gibi böyle arkeoloji, tarihe falan ilginiz varsa mutlaka dinleyin bu podcast'i. Ee, eğer yapabilirsem videonun altına da e, link gibi bir şey bırakacağım. İlginizi çekerse e, dinlersiniz. Şu anda yaklaşık bir kilometre üç yüz metre yürümüş oldum. Yani bin üç yüz metre yürümüş oldum. Ee, ama çok yavaş yürüyorum. Hani böyle dinlene dinlene yürüyorum. Şimdi birazcık oturdum. Hava da sıcak. Ee, belediyenin insanların eğlenebilmesi ve aktivite yapabilmesi için ayarladıkları tenis kortu var hemen yanımda. Ve karşı tarafta e, her yerde olduğu gibi basketbol potaları falan var. Basketbol potası gayet normal geliyor ama tenis kortu yapılması gerçekten çok ilginç ve insanlar e, özellikle elli yaş üzeri gerçekten böyle ilgiyle e, oynuyorlar. Yani şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişi tenis oynuyor. Tenis alıştırması yapıyor. Ve aslında hani diyorsunuz ya, Koreliler nasıl bu kadar uzun yaşıyor, nasıl bu kadar sağlıklı oluyorlar? Ya hiç durmuyorlar arkadaşlar. Hiçbir zaman mola vermiyorlar. Her gün spor yapıyorlar. Spor yapmasalar yürüyüş yapıyorlar. Herkesin bir hobisi var. Farklı farklı şeylerle ilgileniyorlar ve birçok yaşlı insan aslında daha fazla, yani birden fazla hobi edinmiş durumda. O yüzden de sağlıklı kaldıklarına inanıyorum. Evet arkadaşlar, yine minik bir mola verdim. Çünkü burası çok güzel olduğu için size de göstermek istedim. Burası bir köprünün altı. Ama buradan karşıya baktığınız zaman gerçekten çok güzel görünüyor. Neden diyeceksiniz? Az önce burada iki tane teyze vardı ve şu arada durmuşlardı. Birazdan göstereceğim size. O kadar güzel görünüyordu ki yani şey diyesim geldi. Fotoğrafınızı çekebilir miyim <laughs> diyesim geldi. O kadar güzel görünüyorlardı ki. O yüzden e, size göstermek isterim. Bilmiyorum, çok hoş görünüyor. Hemen kamerayı çeviriyorum. Şu anda tam hizada değilim. Ama şöyle kalkıp şu hizaya geçtiğimiz zaman burası çok güzel görünüyor. Hatta biraz kamerayı yakınlaştırdıktan sonra şurada görüyor musunuz? Bazen bu dere yükseliyor. Yağmurlar falan çok olduğu zaman. Burada nereye kadar yükseldiğini gösteren bir metre var. Bir derece var. Yürüyüşüm neredeyse bitti. Ee, kendime bir içecek almaya geldim. Normalde kahve içerim biliyorsunuz ama böyle ciğerlerim yandı. Bir sonraki yürüyüşte yanıma mutlaka su da alacağım. Ee, o yüzden şimdi Chamonade, yani greyfurtlu meyve suyu almaya geldim. Sonra da eve gideceğim. Bu arada kargom gelmiş. Beraber onu da açarız diye düşündüm. Aldığım içecek buna benziyor işte. Ya yapımı çok basit ama e, evde malzeme yok ve kim uğraşacak? Burada da ucuz. O yüzden alıyorum böyle içecekleri. Evet arkadaşlar, sonunda eve geldim. Ya yorulmadım ama hava sıcak olunca böyle bir şey oluyor. Ben çıktığımda böyle serindi. Ama işte ben eve gelene kadar artık öğlen oldu. Saat on bir oldu. Ee, o yüzden de yani ısındı ve sıcak <laughs> basması geldi. Eve gelir gelmez bir bardak su içtim. Bu arada kargom gelmemiş. Mesajı tam okumadım. Okumamıştım yoldayken. Saat on iki ile iki arasında gelecekmiş.
Ee, onun dışında da böyle işte şimdi kalkıp hemen bir duş alıp sonra e, evi temizlemem gerekiyor. Sonra dışarı çıkacağız. Not defteri alacağız. üç tane mutfak havlusu alacağız. Bir tane mutfak önlüğü alacağız. Ee, benim yeni yemek kursum için. Ee, gün içinde edit yapmam gerekiyor. Evet, videomun büyük bir kısmını bitirdim. Yani ilk on beş dakikalık bölümü bitti. Sadece üç dört dakikalık bir bölüm kaldı. Ee, biliyorsunuz her videomda bir soru cevap yapıyorum. Bugün de farklı soru cevaplar, yani o videoda farklı soru cevaplar yapmıştım. Bir o kısmı kaldı. Geri kalan her şey bitti ama efektler falan duruyor. Onları da eklemem lazım. Altına müzik koymam lazım. Öyle bitecek. Aslında ya-, videonun yarısı bile bitmemiş. Böyle düşününce yarısı bile bitmemiş oluyor. Bir de bilmiyorum ya, benim sesim burada konuştukça sanki böyle yankı yapıyor gibi. Garip hissettiriyor. Bunları kaldırdıktan sonra artık dışarı çıkacağım. Telefonumu da biraz şarj edeyim. Ee, şarjım da pek yok. <laughs> Sabahlara kadar müzik dinlediğim için şarjım olmaz tabii ki. Neyse, şunu şarja takıp hazırlanma zamanı geldi artık. Gidelim. Evet arkadaşlar, e, gelen kargoyu size göstermek için buradayım. Üzerimi falan değiştim, saçlarımı da yaptım gördüğünüz üzere. Dışarı çıkmadan önce çok ufak bir süslendim. Şimdi bunu bana, e, yine nereden geldiğini biliyorum. Söylemiş olayım. Skinfood'dan geldi. Anneler Günü hediyesi olarak. Anneler Günü'nün üzerinden geçti. Ama yine de hediyem geldi. O yüzden şimdiden teşekkür etmek istiyorum. Kutunun içeriğine birlikte bakalım. Evet, kutuyu açalım.
Bir maket bıçağım olsa daha güzel olurdu ama yok. Bir de şu kısmı kaldı. Evet. Şöyle göstereyim size. Bu seti daha yeni görmüştüm ve bana gelmiş, şu anda çok sevindim. Size tamamen göstermek istiyorum çünkü çok tatlı bir şey. Böyle gördüğünüz üzere en sevdiğim ürünlerden oluşmuş bir set geldi. Anneler Günü çiçeği var içinde. Burada ürünlerin içeriği olan bir postkart var. Ee, her zaman kullandığım ürünlerden geldi yine. Çıkartamıyorum ama biraz sert olduğu için. Ee, bu benim sürekli videolarımda size gösterdiğim, çok sık kullandığım Carrot Carotene e, Calming Water Pad. Ve bunun yanında bir de yeni çıkan ürün gelmiş. Bu da Parsley, Water Parsley Clear Pad. Bu da Clear Pad ama sadece bu havuçlu olanıydı. Bu da maydanozlu olanı olarak yeni çıkmış. Aynı şekilde bunların serumları var burada. Bu serumları da çok severek kullanıyorum. Evet, bu da bir diğer serum, her zaman kullandım. Bir de e, aynı şekilde bu çok severek kullandığım diğer serum da gelmiş. Bundan da kullanıyorum ama çok sık değil. O yüzden görmüyorsunuz. Çünkü e, bu ürün de çok güzel ama bu benim favorim içlerinde. Bir de ortada böyle bir şey var. Bu nedir çok merak ettim. Bir de böyle bir şey var. Bunun ne olduğunu inanın ki bilmiyorum. Aa, bu da ne biliyor musunuz? Durun, çok iyi. Bu pedleri yanınızda taşıyabilmek için daha küçük bir kutusu. Bunlardan alıyorsunuz. Bunun içine koyup kapağınızı kapatıp, kapağınızı değil, kapağını kapatıp tatillerde vesaire yolculuklarda yanınıza almak için bir de böyle bir kutu gelmiş. Çok güzel, çok sevindim. Yani mutlu ettiler beni. Ne zaman bir özel gün olsa sürekli mutlu ediyorlar. Çok teşekkür ederim. 어디서부터 어떻게 시작해야 되는지 모르겠지만 아, 스킨푸드 아, 너무 좋아해가지고요. 저는 원래 직접 찾아가지고 쓴 상품이 많이 있거든요. 어, 인플루언서 된 다음에 인스타에 그리고 유튜브에 이렇게 많이 보여주, 보여줬는데 스킨푸드 내 영상을 봐서 아 너무 괜찮다고 선물 받아주세요 그랬더니 너무 행복해서 눈물도 났었어요. 근데 요즘은 어, 어, Mother's Day 아니면 이거 Happy New Year 선물도 많이 받아서 너무 감사드리고요. 아, 너무 행복해서 <laughs> 이 영상에 이렇게 한국말로 좀 올리고 싶었어요. 선물도 너무 예쁘고요. 제가 원래 썼던 상품이라서 너무 행복해요. <laughs> 아, 앞으로 스킨푸드랑 이렇게 같이 일하는 게 너무 좋겠어요. 감사합니다. 선물 잘 쓸게요. <laughs> Evet, az önce burada bu yeni gelen ürünlerim için Instagram'a bir Reels çektim. Normalde evde çekecektim ama e, yani ortamın biraz daha güzel olmasını istedim. Birazcık daha önemsemek istedim. Çünkü mahcup oluyorum yani, sürekli hediye <laughs> yolluyorlar. Benden hiç influencer falan olmaz bu arada. Neyse e, arkadaşlar, şimdi bu kutuyu tekrar eve bırakacağım. Artık biz de saat de kaç oldu biliyor musunuz? ikiyi çeyrek geçiyor. Ee, ilk önce kurs için gerekli malzemeleri alalım. Sonra da birazcık gezip eve yavaş yavaş döneriz diye düşünüyorum. Hava çünkü çok sıcak. Almam gereken malzemeleri aldım. Şimdi bir kafeye gidiyorum. Hem kitap okuyacağım hem de saat üç buçuk gibi filan canlı yayın yapacağım Instagram'dan. Tekrar merhaba sevgili arkadaşlar. Dışarıdan geldim, çok güzel bir yayın oldu. Normalde canlı yayınlarıma çok toksik insanlar katılıyor ve moralimi, modumu çok düşürüyorlar. Ama bugün öyle bir şey olmadığı için çok mutluyum. Herkes çok kibardı, çok saygılıydı. O kadar güzel bir sohbet oldu ki o yüzden modum ekstra yükseldi. Bir de canlı yayındayken birkaç bir şeyler aldım. Ama ilk önce size kurs için aldığım şeyleri göstermek istiyorum. Şöyle bir defter aldım arkadaşlar. Sonra şöyle yeşil bir mutfak önlüğü aldım. Bunu hemen açıp bakalım. İşte çözdüm. Geldiğim Böyle bir önlük, mutfak önlüğü, dümdüz, yeşil, ince. Yani bir de benim, ben arkadan bağlamayı çok sevmiyorum mutfak önlüklerini. Bana da boyu biraz uzun yani şuramda filan kalıyor. Benim boyum kısa olduğu için ben de o yüzden şöyle katlayıp boyuma uygun hale getirip şöyle kemerini önden bağlıyorum. Daha güzel duruyor, bilmiyorum. Ben böyle kullanmayı seviyorum mutfak önlüğünü. İşte böyle. Böyle renkli e, markerlar aldım. E, çünkü böyle not alırken falan altını renkli renkli çizerim dedim. Bir de üç tane şey istemişlerdi. El havlusu istemişlerdi. Böyle üçlü bir set aldım. Bunların toplam fiyatı da yedi bin won civarı falan tuttu. Aynen yedi bin elli, elli de poşet parası bu arada. Sonra e, bir yere gittim. Benim evde giymelik eşofmanım yok. O yüzden böyle dümdüz siyah bir eşofman altı aldım. Oldu. Ee, söylediğim gibi paçaları birazcık kısa. Çünkü ben her şeyi gırtlağıma kadar çekmeyi çok seviyorum. Normalde bunun şuralarda filan durması lazım. O zaman tam oluyor ama ben rahatsız oluyorum. İlla bu böyle şu kemiklerin üzerine gelecek. Böyle bir şey. Bir de üstüme de şöyle bir bluz aldım. Böyle yazlık. İşte dışarı filan çıkarken, öyle markete bakkala giderken giymelik. Bunu da hemen giyeyim. Buna da yorum yapalım. Evet, bu da böyle. Bu iç gösteren bir kumaşa sahip. Ama böyle işte yazın e, filan ev kıyafeti olarak iyi olur. Böyle gezmelik, evde rahat rahat giymelik. Böyle fıldır fıldır bir şey hoşuma gitti. Bunun fiyatı on beş bin won, bunun fiyatı da dokuz bin dokuz yüz. Böyle. Ama en önemli şeyi göstermedim. Canım çok makaron çektiği için bir de böyle makaron aldım. Siz de makaron sever misiniz? Ben seviyorum ama böyle her zaman yiyemiyorum. Yani bazı günler çok yiyesim geliyor, canım çekiyor. Bazı günlerde öyle falan oluyorum. Makaron aldım. Şimdi akşam yemeğini hazırlamaya başlayacağım. Yarım saatim falan var zaten. Ee,
Anladığımdan emin değilim.
akşam için kendime böyle tavuk döner tarzı bir şey hazırlamak istiyorum. Tavuk göğsüm var evde. Onu böyle salçayla, soslarla falan kavurup wrap dediğimiz e, tortilla ekmeği tarzında şeyin içine sarıp o şekilde yemek istiyorum. Çok canım çekti. E, onu yapacağım bugün. Hadi gidip yapalım.
Evet arkadaşlar, yemeği yapmaya başlayacağım. Aslında bu çok basit bir tarif. Daha doğrusu bu bayağı uydurma, bayağı sallamasyon bir tarif. Yani tavuk döner gibi değil ama yani tavuk kavurma gibi olacak ama yine de biz ona döner diyelim. Öyle olsun. Ee, ilk önce ne yapıyorum? Soğanları doğruyorum. Soğanları ince ince böyle e, dikeylemesine ve uzun olacak şekilde doğruyorum. Birazcık böyle yemeğin içine karamelize soğan varmış hissi olsun diye. Daha sonra bir, bir adet biberim var. Böyle acı olmayan normal sıradan biber. Onu Charleston gibi, Charleston mu deniyor bu şekle bilmiyorum tam olarak. Uzun uzun bunu da doğruyorum. Daha sonra yarım domates kullanıyorum. Çok fazla olmayacak çünkü ben yiyeceğim sadece. Ve birazcık da bezelyem var. Bezelye çok seviyorum. Her yemeğin içine girse de olur yani. Bezelyeyi <laughs> ben ve bezelyeyi aynı anda düşünebilirsiniz. Daha sonra da tavukları böyle küp küp kestim. Normalde uzun kesecektim ama son anda vazgeçtim. Küp küp kestim. İçine birazcık kekik attım. Çünkü tavuğun o tuhaf kokusu oluyor. Böyle tavukta bir koku oluyor. Tavuk kokusu. Birçok insan bunu sevmez. Ben de çok sevmiyorum. O yüzden onu yok etmek amaçlı içine birazcık kekik koyup elimle böyle o kekikle tavuğun güzelce birleşmesini ve kekiğin kokusunun tavuğun o kötü kokusunu bastırması için öyle bir kombinasyon oluşturdum. Yavaş yavaş pişirmeye başlayacağım. Ee, hemen bir tane tava çıkartıyorum kendime, ufak bir tava. İçine salça koyar mıyım koymaz mıyım bilmiyorum. Koysam mı iyi olur koymasam mı iyi olur, ona e, birazdan karar <laughs> veririm muhtemelen. Yağ size fazla görünüyor olabilir ama daha fazla malzeme koyacağım için bence şu anda gayet iyi yağın seviyesi. İçine biberleri de koydum şimdi. Birazcık da böyle kavuracağım. Soğanları fazla kavurdum. Normalde biraz daha erken atmam gerekiyordu ama e, bezelyeleri de atacağım şimdi. Şimdi bu, bu seviyedeyken içine domateslerimi ekleyeceğim. Evet, birazcık kimyon ekleyeceğim. Bunu da eklediğimi görün. Sonra karıştırıp pişmeye bırakacağım. Son halini gösteririm size. Evet, yemeklerimiz hazır. Mina'ya böyle tavuk çorbası yapmıştım. Şehriyeli tavuk. Mina onu yiyecek. Yanında da yoğurt.
Aman.
Benim yemeğim de hazır gördüğünüz üzere. Ben de bunu yiyeceğim. Bakayım gözlerine, bakayım.
Ya ya.
<gasps> Ay, çok parlıyor. Ay! Gözlerindeki ışıltıya bak.
Köpek.
<gasps> Ay!
Hayır, çok parlak gözleri. Gözleri ışıl ışıl. Gözlerindeki ışıltıya bakın şunun. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, gözlerin nerede? Gözlerim yok, gözlerim yok, yüzerim derede. Evet arkadaşlar, şimdi bizim küçük odadayım. Buradaki yazlık ve kışlık kıyafetleri artık ayırma zamanı geldiği için bu kıyafetleri ayıracağım. Şu alt çekmeceye böyle kışlık kıyafetlerimizi, kazaklar filan hepsi burada aslında. Çünkü dolabımızda çok fazla yer yok. O yüzden bunları buraya kaldıracağım. Ve bu arada da bugünkü soru cevap kısmını yapıp artık bu videoyu kapatacağım. Çünkü bugün çok şey yaptım. Ve böyle devam ederse video bayağı uzayacak. Çok uzayacak ve ben de bunu istemiyorum. Bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi Mina'ya Türkçe öğretiyor muyum? Mina'ya Türkçe böyle şey öğretmiyorum. Hani Mina konuşacaksın, şunu diyeceksin, bunu yapacaksın tarzında öğretmiyorum. Yani benden duydukça, benden konuştukça bazen kelimeleri tekrar ediyor. Hadi anneciğim bunu de, hadi anneciğim şunu de diye. Mina genel olarak Türkçe anlıyor. Hem de çok iyi anlıyor. Anlamadığı kelime yok yani. Her şeyi çok rahat bir şekilde anlıyor ama çevresinde benim dışımda ve benim birkaç arkadaşım dışında e, Türkçe konuşan kimse olmadığı için e, Mina şey yapamıyor yani. Hani konuşamıyor kelimeleri. Anlıyor. E, konuşabildiği birkaç kelime var. Basit işte anne, baba, e, teyze, amca, işte yemek yiyorum, şunu yaptım, bunu yedim vesaire. Hani onları söyleyebiliyor ama genel anlamda hani Türkçe olarak Korece'de konuştuğu kadar akıcı ve güzel konuşamıyor. Bir diğer soru da e, nasıl diyet yapıyorum, nasıl zayıflıyorum? Çünkü son zamanlarda biraz kilo verdim. elli yedi kiloydum, şu an elli iki kiloyum. Ya elli bir elli iki arasında gidip geliyorum. O günkü yememe bağlı aslında. Şöyle benim uyduğum bir diyet listesi yok. Sezgisel beslenme yapıyorum desem yeridir. Mesela canım ne çekerse onu yiyorum ama e, yiyebildiğim kadar, hani daha fazlasını yemiyorum. Çünkü ben daha önceden kilolu bir insan olduğum için e, video çekmiştim bununla ilgili. yirmi dört kilodan fazla kilo verdim ben. E, yetmiş altı yetmiş yedi kilo civarı falan biriydim. Ve sonra işte kilo verdim diyetisyene giderek. Onun hikayesini başka bir videoda anlatmıştım. Bayağı eskilerde izleyebilirsiniz. Ee, yani o zamandan bende bir travma kaldı ve eğer fazla kaçırırsam çok aşırı kilo alacakmışım ve eski kiloma dönecekmişim gibi hissettiğim için zaten fazla yiyemiyorum ben. Hani eğer dozunu kaçırırsam yemenin midem bulanmaya başlıyor. Ve bu yüzden de hani haddinden fazla istesem de yiyemiyorum. Ekmeği falan kıstım.
Ya ekmekti, pirinçti falan çok tüketmiyorum. Eskiden az da olsa bir kase pirinç yerdim yemeklerin yanında ama şimdi hiç yemiyorum. Çünkü istemiyorum, sıkıldım. Ekmek de Türkiye'deki ekmekler gibi lezzetli olmayınca, o aradığım lezzet olmayınca ekmekten de çok soğudum. Var. Bir de ben çok hareketliyim. Beni biliyorsunuz zaten. Ben sürekli kıpır kıpırım. Gezerim, tozarım, hiç yerimde durmam. Bir gün evde oturmam mesela. Evde dursam da illa evin içinde iş yapacağım. Ne bileyim dans edeceğim, bir şeyler yapacağım. Hani sürekli hareket halinde olduğum için onun da etkisi var. Hani bu demek değil ki yani e, hayatımı böyle buna adadım, spor yapıyorum, har- harika besleniyorum falan değil. Bazen mesela bir, e, akşama kadar hiçbir şey yemediğim oluyor. Unutuyorum yemeği. Çok işim oluyor, gecikiyor. Ya bazen oluyor geceleri çok aç hissediyorum kendimi. Kalkıp kocama diyorum ki hamburger ısmarla, hamburger yiyeceğim ben yani. Hani e, sezgisel besleniyorum. Sadece vücudumun kaldırabileceği kadar yiyorum desek yeridir bence.
Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.